Arkadaşlar bugün sizinle beraber Popit en fazla hızlı Popit'i kaç saniyede Popit'i bitiriyorum onu şey yapacağım.
9 Temmuz 2000 doğumlu genç bir judocu, 2019 Dünya 2010 Karşılaşmanın hakemi.
Başlayalım.
İkinci roundda da heyecan dorukta. İki boksör de
Hadi çıkma çıkma baban gibi ben gidiyorum.
karşıya kıyasıya mücadele ediyor. Akira 21 yaşında, Ortiz 31 yaşında değerli seyirciler. Olimpiyatlarda 2012'de 2016'da bir gümüş, 2008'de bronz madalya aldı.
Durduralım. 19 saniyede bitir. 18 saniyede bitirdim ama 19 oldu.
Her üç renk madalyaları oynadı.
Neyse arkadaşlar bu. Şimdi video bir arkasının için de şey yapacağım.
1.70 istiyor ve tabii ki sarısını istiyor. Raul Camacho lider hakem olacak.
O yüzden önü
Lider Ortiz'in 2013-2014'te dünya şampiyonluğu da var.
arkasını 18 dakika sıfırlayalım.
Dünya şampiyonalarında ayrıca 2 gümüş, 3 de bronz madalya elde etmiş.
Önünü de hop
Kariyeri madalyalarla, başarılarla dolu bir sporcu.
Bu hafta elinde hocaya borcuyuz. Bu yeni hakemi taşıyor orada.
Niye?
2013 ve 2016'da
durduralım.
Hoca değerli
14'te bitirdim.
Spor Enstitüsü onu yılın sporcusu ödülüne layık gördü.
Bakın 14. Yani arkadaşlar 16 artı.
Son Olimpiyada dünya sıralamasının dördüncüsü.
O yüzden video şimdilik bitsin. Hadi size bay bay.